Bora kardeşimiz bir film çekecek. Orta metrajdı ama uzun metraja doğru evriliyor galiba.
Kaç dakika yani orta metraj dediğin?
90-95 bu civarda bir şey çekeriz. O da uzun metraj yapmış olur.
Bana dedi ki 24 bin lira biriktirmeye çalışıyorum dedi. Ne yapacaksın dedim. Kamera alacağım dedi. Onunla ne yapacaksın dedim. Film çekeceğim dedi. Bende bir sürü kamera var. Ben sana vereyim.
Film çekip ne yapacaksın diye sormadın mı?
Onu sormadım.
Evet.
<laughs> Ne yapacaksın oğlum sen?
Bu filmi çektiğimde festivalleri deneyecektim.
İlk filmini izlediniz. Ne düşünüyorsunuz? O filmi izledikten sonra mı güvendiniz yeni bir film yapması konusunda?
Güvenmedim ben aslında.
Abi burası en yanlış yer. Bunlar senin bütün içindeki heyecanı öldürür yani.
Olay prodüktör açısından çok basit gelişti. Adam diyor ki 24 bin lira olursa uzun metraj çekeceğim. Bende de var 24 bin önceden harcanmış zaten. Diyorum ki al bunlarla çek. Böylece bir uzun metraj sahibi oluyorum. Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Sahibi mi oluyorsun? Senin o.
Yönetmen
Ha, film bizim.
Flu TV'nin.
Tabii.
Benim ne kadar hakkım olacak şimdi?
Güzel soru. Ne kadar olsun istersin?
Yani %50 hak gibi bir şey.
En azından 49-51 de.
<laughs> Çocuğum! Ne diyor la bu?
Abi şimdi bunu şu anda burada mı konuşuyorsunuz?
Tabii tabii.
Önceden konuşmadınız mı?
Bu da programın parçası. Hayır,
Tamam, şunu söylemeye çalışıyorum. Sen zaten istikbal vadeden yetenekli insanlara buradan cihaz veriyorsun. Bir tek cihaz vererek prodüktör olmayacaksındır.
Hayır dedim oğlum, her şeyi biz yapacağız dedim ya. Bütün masraflarınızı biz karşılayacağız.
Minimum mali gelirle yapmaya çalıştığımız için atıyorum Lüleburgaz'da bir çekim olacak. Oraya da kendimiz gideceğiz. Yani şeyi planlamıyordum hiçbir zaman. Benzin parasını siz öder misiniz, araba sağlayabilir misiniz gibi bir planım yoktu ya da oradaki ulaşımı.
Hayır, yapımcı her şeyi öder.
Şöyle bir karşı teklifle gelsen mi? Hocam bana 15 gününe kamera verir misiniz de bakalım ne diyecek. Eğer konu oysa başka bir şeye ihtiyacın kalmıyor yani.
Bilahare.
Mesela yaptık ve gerçekten ağır şeylere ihtiyacım var artık. Bir tık daha bütçeyi fazlalaştırmaya başladım yazarken diyelim. O zaman diyeceğim ki hocam planda şöyle bir değişikliğim var, ona göre çekelim, orada hak muhabbeti.
Hayatımda ilk defa yapımcının zorlamasıyla daha pahalı bir şey yapmaya çalışan bir yönetmen görüyorum.
Şöyle bir sıkıntı var.
Bir noktada her şey kendinin olsun istediği için çok pahalıya getirmemeye, kendi boyunu aşmamaya çalışıyor.
Hı hı.
Çünkü biliyor ki aşarsa bu artık kendinin filmi olmayacak anladığım kadarıyla.
Konuyla alakalı en büyük problemi söylemek isterim hocam, eğer böyle bir prodüktörlüğe soyunduysanız.
Herkes bana akıl veriyor bakıyorum. <laughs>
Yönetmenimiz sette insanlara yemek yedirmesi gerektiğini bilmiyor.
Bilmiyor değil de zaten yemek yemişler.
Sette uyuyan 3 arkadaşım var. Üçünde de bu dövmeden var. Bu dövmenin bizim için anlamı o.
Yemek yememek. <laughs>
Biz 52 Hz'i çektiğimiz için halihazırda alıştığımız şey bu. Yani bizim için ekstra bir durum değil orada yemek yemek, yememek, bunu prodüksiyon. Ben işin o sektör boyutunu şeyini bilmiyorum işte. Yemekleri prodüktör harcar, şunu bu yapar. Yani benim için tek önemsediğim şey ben o filmi çekebildim.
Bana bir kamera verin diyor. Kamerayı verin bana diyor.
Hocam
Yürüyün.
Benim kadarıyla Bora hiçbir şekilde kalite aramıyor.
Ya inanılmaz şey değil mi yani burada adamın işini bilmeyen Yaren Mustafa adamı eleştiriyor.
Harika bir içerik oluşturuyoruz şu an. Önce bir sahneyi bir ortaya koyalım. Sen bir film yapmak istiyorsun. Paran yok.
Bana geldin. <laughs> Doğru mu?
Doğru.
Kameran yok, hiçbir şeyin yok. Sen bu filmi kendin de yapabilirsin tabii ki.
Evet.
Yani beklersin, işte 24 bin lira biriktirirsin. Çok beklemen gerekir. Öncelikle hemen başlamanı sağlıyoruz. İki, başka şeyler de sağlayabiliriz. Yani biz burada aslında ticari bir şey konuşuyoruz şu anda. Yani senin bir ürünün var fakat bu ürün iyi mi kötü mü biz bilmiyoruz. Ama diyoruz ki biz nasıl olsa çok ucuz bu ürün. Zaten onun için sana yaptırıyoruz oğlum. Yoksa başka birisine yaptırırız yani. Markete çıktık da yapacak film arıyor değiliz biz. Sen geldin dedin. Ürün çok ucuz. Ben de buna bir şey yapıştırdım. Bu içeriği yapıştırdık. Dolayısıyla bizim için win-win bu. Dolayısıyla önünde iki seçenek var. İstersen sadece kamera alırsın. Ona zaten bizim bir beklentimiz yok. Film tamamen senin olur. Biz hiç karışmayız. İkinci seçenek de şu. Kamera alırsın, ses alırsın, insan alırsın buradan. Cash harcanacak paraları veririz. Yemek yemek için, yol için. Gerekirse oyuncu buluruz. Full buranın prodüksiyon hizmetlerini yapabildiğimiz kadar sana sağlarız. Postunu da biz yaparız burada. Ama o zaman filmin %20'si senin olur.
Filmin %20'si onun olması, %80'i senin olması ne anlama geliyor?
Yani yarın öbür gün eğer olmayacak ama bu film satılırsa önce burası %80'ini alacak.
Sen niye tamamının senin olmasını istiyorsun? Satılırsa parasını kazanmak için değil herhalde.
Evet ya, amacım o değil. Ben oradaki yüzdelik dilimi daha çok şey gibi anladım. Kontrol mekanizmasını vermek. %50 kontrol bende, %50 kontrol sizde.
Tamamen duygusal.
Yani şöyle, ben bir şeyin bütün masraflarını karşılıyorsam eğer bir sorarım sonuçta.
İlker Canikligil hep eleştirdiği yapımcılardan biri oluverdi.
That's producing.
İlker Canikligil dün dedi ki filmde güzel kız olmalı.
Sonra Yaren Açıkgöz ortaya çıktı. <laughs>
Bütün bu ciddiyetsizliğe son verelim.
Oluyor mu? Mesela o falanca film festivaline göndermek istiyor. Sen hayır oraya göndermem, buraya gönderirim diyorsun. Mesela öyle kararlardaki oran ne?
Tamam, burada şunu konuşmak lazım. <laughs> Bizi seyredenler de anlasın. Prodüktörün ne olduğu Türkiye'de bilinmiyor. Prodüktör sadece para veren kişi değildir. Çünkü ben buna ismimi koyuyorum. Şu anlamda koyuyorum. Diyorum ki İlker Canikligil bunu yaptı. İşte Flu TV bunu yaptı. Sen de yönetmen olarak ismini koyuyorsun ya. E oğlum ben buna para vermişim. İnsan koymuşum. Ekipman <laughs> sağlamışım. Post hizmetini sağlamışım. Eğer bu berbat bir şey olursa burada sen bir zarar görmüyorsun. Sana hiçbir şey olmuyor. Sen zaten sıfır nokta.
Ben de görüyorum.
<laughs> Yani sen yok burada.
Sıfırdan düşüyorum ama işte yani buradaydım, şurasıydı. Buraya çıkabilirim bu filmle belki. Ama film sıçarsa burada olurum ve daha kariyer başlamadan <laughs>
Ama o bizi ilgilendirmiyor yani. <laughs> Bizi ilgilendiren, biz burada para kaybediyoruz. Zaman kaybediyoruz, prestij kaybediyoruz. Hiçbir boka yaramayan bir şey ortaya çıkarmış oluyoruz. Dolayısıyla kapitalizmde her zaman olduğu gibi bu riski kim alıyorsa, yani bu para riskini, sen şunu da yapabilirsin. Gidersin babana dersin ki bana 50 bin lira ver, film çekeceğim. Baban verir. İstediğin gibi çekersin. Sonra da ne yapacaksan onu yaparsın. Burada öyle olmadığı için zaten amacım da şu. Bunu anlatmak. Yani böyle bir şey var. Benim sana şöyle bir yararım da olur. Çektiklerini getirirsin, gösterirsin. Mustafa da öyle. Buradaki herkes de öyle. Yorum yaparız. Şurayı düzelt deriz ya da ne bileyim çok iyi yaptın deriz. Yani seni yönlendiririz. Prodüktör aslında dostudur yönetmenin. Çünkü yönetmen genelde saçmalar abi. Bir şeyi olmadığı için. Şimdi babandan aldığın 50 bin lirayla yapacağın filmden çok daha iyi bir film yaptırabilirim ben sana.
Kat ve kat daha. Evet.
Çünkü babanın öyle bir şeyi yok.
Şey yok, evet.
Öyle.
Yaratıcı özgürlüğü Noktasında nasıl? Her istediğini yapabilecek mi?
Yani bir defa önümüzde bütçesel <laughs> limitler var.
Bütçe dahilinde kalmak kaydıyla istediği yaratıcılığı koyabilecek mi yoksa
Evet, yani kabaca şöyle söyleyelim. Bence buna 50 bin liradan fazla para harcamamalıyız max. Dolayısıyla çok limitli bir bütçemiz olduğu için o 50 binin içinde sen istersen git bir günde bitir o 50 bini veya 20 günde bitir o.
İstersen 10 gün aç bırak ekibi ama 30 günde çek.
Ya aç bırakmayalım o çünkü bizim de Flu TV'nin sesine gittik aç kaldık dememeli insanlar.
Bu payda da %30'a 170, %70. Çünkü %30 dememin nedeni şu, biz 3 ortağız. %20 olduğunda sıkıntıya biniyor.
Mustafa?
konu sadece 3'e bölünmekse 21'de de anlaşılır. Diğer ortakları ne yapacaklar?
Onlar oyunculuğunu yapıyorlar ama onlar da bütün sürecin içinde.
Peki sadece öğrenmen için ya da genel olarak şunu niye düşünmüyorsun? Kaç para ister bu çocuklar? Diyelim ki bunlara dedik ki biz sizi kiralıyoruz. Para vereceğiz size. Kaç para isterler sence?
Şuradan hesap edebilirim. Bu oynayacak arkadaşlarımdan bir tanesi Almanya'ya gidip çalışacaktı. Almanya ve Polonya'da. Oradan 60 bin lira gibi bir şeye dönecekti. Bunun fedakarlığını yapıp burayı tercih etti.
Bu tabii bizi hiç ilgilendirmeyen bir şey ama evet.
Yani buradan
Bunun için söylüyorum. Bu tür anlaşmalar yaparken hani %10 dedin ya, çok iyi senaryoyu düşünelim. Bu film satıldı atıyorum. Geldi bir platform. Şaşırdı herifler bir şekilde. Bu filmi aldılar 500 bin liraya. Herife de %10 vermiştik. 50 bin lira oldu herifin payı. Eğer sen 8 bin liraya kiralayabileceğin bir adama 50 bin lira veriyorsan bu kötü bir business.
Onlar yani öyle tiplemeler değil ama. Şöyle.
Ama öyle düşünme. Filmin sahipliği başka bir şeydir abi.
Anladım. Onlar da filmin sahibi. Oyuncu değiller. Sadece onu demek istiyorum.
Neye dayanarak öyle söylüyorsun?
Biz onlarla 45 kalibre diye bir şey kurduk ve zaten oradaki %30'luk kısım benim payım değil. 45 kalibrenin payı, onların oradaki payı o. Yani onlar sadece alın senaryo bu oynayın değil, bütün bu şeye katlanacak herifler. O adamlarla aslında başladığım bir serüven.
Gönül birlikteliği.
Rasyonel bir şey söylemedi şimdiye kadar.
<laughs> Evet.
Muhtemelen zaten rasyonel bir durumda değilim bu konuda. Yani adamlar yoksa muhtemelen daha çok o tipleme uyacak birilerini de bulabilirim.
O kast ne kadar doğru ona da bakmak lazım. Yani ona da bakacağız. Onun için dedim yani. Onlar oyuncu abi, ben yani sana şunu diyemeyecek miyim? Kıvanç Tatlıtuğ oynamak istiyor bu filmde desek o herifleri atamayacak mıyız?
Muhtemelen.
<laughs> Hayatımda böyle saçma.
Sikerler ben böyle. Bu daha çok bir bitirme projesi gibi bir şeyden bahsediyoruz burada aslında.
Bir gönül, evet.
Hani bunu daha bir tık yukarıya çıkarmak için mesela bu soru önemli bir soru. Kıvanç Tatlıtuğ gelecek, oynayamaz mı? Arkadaşa söz verdim.
Arkadaşa söz verdim aşaması değil. Biz bunu üçümüzün kurduğu bir stüdyonun ürünü bu. Ve o stüdyonun
Oğlum ne stüdyosu, Allah Allah, deli midir nedir ya?
Oğlum kameranız yok lan.
şu an var. Sadece onu satıp daha iyi bir tanesini almak 20 bin lira.
Filmcilik göt olmayı gerektirir. Kıvanç Tatlıtuğ geldiği zaman hemen heriflerin telefonunu engelleyeceksin yani. <laughs> Bu kadar basit yani. Biz burada iş yapmaya çalışıyorsak eğer, tabii ki yapmıyoruz yani, şaka bunların çoğu ama yani bu bir iş olsaydı eğer, ben seni tutsaydım yönetmen olarak ve sen Kıvanç'ı istemiyorum abi benim arkadaşlar çok iyi deseydin hemen kovulmuştum.
Öyle demezdim. Bu 3 maymun projesini çekmezdim. Başka bir senaryoda Kıvanç oynayabilir. Bu senaryoda oynayamaz.
Kıvanç
Allah razı olsun.
Evet.
<laughs>
Ortak bir proje diyorsun ama sadece oyuncu olarak mı var olabilirler?
Hayır. Senaryonun aslında yaratım sürecinde onlar da var.
Mesela Kıvanç Tatlıtuğ gelir, oynar. Senin o gönül bağı kurduğun iki arkadaşın da atıyorum biri sesçi olur. Yine onun da filmi olmuş olur. Yine %30 hakkı olur.
Adam hayatında eline ses almadı yani.
Ya atıyorum buradaki title'ları atıyorum.
Anlamadım.
İlla oyuncu
O adamın ama onun dışında orada yapabileceği bir vasıf kalmıyor.
Peki bu detayları sonra konuşuruz. Sen düşünürsün zaten. %30 fair mi sence?
Tabii bir problem yok yani. Neticede sıfırın %30'uyla şey çok önemli değil ama. O çocuk mesela gitse o 60 bin lirayı alsa, gelse kendi produce etse nasıl bir fikir?
Yani yine olabilitesi var ama burada Flu'nun benim için ana önemi bir kitlesi var. Bu sefer gösterebileceğim bir durum var.
Evet, bu senin için bir artı ama aynı zamanda bütün bunların hepsi de çok büyük bir risk. Riski almak...
Kumru'ya inanma çünkü o da kendi filmini ittirmeye çalışıyor.
Tam, hayır, tam onu söyleyecektim. Mesela ben de tam olarak bu riskin altına girmeye cesaretim olmadığı için kendi kısa filmimi yaptırmaya çalışmıyorum.
Ya arkadaşlar hangi risk oğlum? Sıfır olan bir adam nasıl bir risk alıyor olabilir? Yani?
Başlayamadan bitmiş oluyor.
Niye?
Kariyerinin öyle olacağını düşünüyorum.
Yani ilk filmim, ilk uzun metraj, arkamda bir prodüktörün olduğu bir uzun metraj film batırmışım daha başlangıçta. Ve istediğim filmi çektim.
Ne fark eder abi? Yani bir tane iyi film yaparsın kimse bakmaz. Bitmiş bir şey yok. Yanlış mı düşünüyorum abi? Yani
Abi bu İlker daha iyi biliyor.
Ay, benim derdim kariyerim değil.
Bir sürü kötü film yaptıktan sonra iyi filmi yapıp patlamış adamlarla dolu.
iyi bir film yaparsan kimse şey demiyor yani sen daha önce kötü film yapmıştın pis herif demiyorlar öyle. Şimdi biz para bilmem ne konuştuk ama aslında daha önce konuşmamız gereken şey bunu bir kısaca anlatabilir misin? 30 saniyede max.
Bir arkadaş grubu beklenmedik bir başarı elde ederler ve bu başarıdan dolayı kontrolden çıkarlar ve elindeki her şeyi kaybederler.
Mafyatik arkadaşlar.
Aynen. 3 tane mafya arkadaş. Bu en temelde hani 1000 tane senaryo çıkartabileceğimiz pozisyonu. Bu 3 karakterin ana şeyi aslında atmosfer sadece bu illegal hayat. Olayları id, süperego, egoyu temsil etmeleri.
Bir film öyküsü değil anlattığın şey. Bir fikir bu. Hani ama ben buna bakmıyorum zaten. Hani işte onun için hani maliyeti çok az olduğu için <laughs> çok önemli değil yani yap. Ama bence bu olmaz mesela. Bu anlatışla gerçekten ben ciddi bir para koyacak olsaydım koymazdım. Sen koyar mıydın?
Sunumu beğenmedin anlamında.
Sunum...
Fikirden ziyade
Hayır, bir fikir var ortada ama filme arzu yaratman lazım. Yani ben demeliyim ki
Biraz daha detaylı anlatmam gerekiyor o yüzden.
yok detay değil. Tek bir cümlede onun filmini mi?
Ben deneyebilir miyim? Evet.
Niye böyle bir şeye <laughs> atladığını önce?
yani gerçekten salatalığım var diye neyse.
Bir mafyanın oğlu öldürmemesi gereken birini öldürür ve olaylar gelişir.
Bu daha iyi, anladın mı bunun niye daha iyi?
Ama daha fazla detay verdi. Onu mu vermek istemiyordun sen?
Yo hayır, benim vereceğim detaylar daha uzayacaktı.
Uzatma işte.
Evet.
Çok uzatıyorsun. Filmini de uzatmışsın zaten. Çok uzun.
Ben de deneyeceğim o zaman. Sonunda üçü de ölüyor.
Filmde kadın var mı?
Ara ara gözüken bir kadın karakter var.
Üçlüden biri birazcık daha zampara. O zamparanın sürekli aslında bu konuları anlattığı bir kadın karakter var. Yaşadıklarını anlattığı.
O kadar geniş bir çerçeve ki bu çizdiğin yani. Bundan Goodfellas da çıkar.
Evet.
Son derece sikimsonik bir öğrenci filmi de çıkar. Büyük ihtimalle o çıkacak zaten ama elinde senaryo yok. Sen bunu yaz ama senden ricam, biz buna uğraşacağız ya. Bunu biraz daha satılabilir kıl. Satılma derken de şey demiyorum yani, içine karı kız koy anlamında söylemiyorum.
Kadın oyuncu anlamında söylüyorum.
Kadın birey anlamında söylemiyorum. Yani cazibe yaratması lazım. Yani benim bunu seyretmek için bir ihtiyacım olması lazım.
İlk en azından bir öpüşme sahnesi <laughs> olması gerekiyor.
Yani bu genelde oyuncu oluyor Türkiye'de. Kıvanç Tatlıtuğ koyarsan daha çok insan izliyor. O da garanti değil yani.
Peki sen yapımcı olarak senaryo aşamasında yönlendirme yapabilir misin?
Ben yönlendirme yaparsam çekilmez o film.
Bir yapımcının böyle bir hakkı var mı anlamında?
Tabii yapabilir. Ama çocuk kendi projesini bize getirdi. Bu arada ortada proje de yok aslında henüz. Yani. Şimdi sen bunu yaz ama bak yapımcılar senaryo okumaz. Türkiye'de kimse senaryo okumaz oğlum. Abi yazdım sana 90 sayfa diye boşuna getirip şeyi bekleme yani. Çünkü 90 sayfanın şöyle bir sorunu var. Okuduğun zaman ilk 20 sayfayı unutmuş oluyorsun zaten. O çok geç artık. Okudum ben bunu abi. 20. sayfada şunu şöyle yap demek için çok geç. Önce şey yap. İskelet kur. Sahne 1 şu oluyor. Sahne 2 şu oluyor. 50 sahne 60 sahne gibi bir şey oluyor.
Yap.
Bir akış tretman da deniyor. Ne oluyor? Bize anlat ama laf salatası yapma. Yok iddir, egodur falan onları hiç yazma. Onlar alt metin çünkü.
Evet.
Sonra çıkacak o yani. Alt metni niye yapayım ben abi? Ben prodüktörüm. Bana sadece ne oluyor abi? Ne oluyor filmde? O gidiyor, onu vuruyor. Öbürü gidiyor, onu şişliyor. Bu yani, bunu anlatacak.
Şimdi ben filmi başından beri hep şu gözle izleyeceğim. Bunların hangisi id, hangisi ego, hangisi alter ego.
Şey merak ediyorum hocam, bir süre koyacak mısınız?
Hah, onu konuşalım.
Bu senaryo bittikten sonra konuşmayı planladığım bir şey benim.
Ne kadar zamanda senaryoyu bitirirsin?
Bu hafta sonuna ya da diğer haftanın ortasına doğru bitmiş olur.
Oğlum çarşamba bugün zaten.
Ama baştan sona zaten her şey var. Sadece diyaloglar yazılı değil. Yani uzun bir öykü var. Burada yazdım.
Bana tretmanı ne zaman verebilirsin onu soruyorum.
Haftaya hafta sonu net olur. Çok net olur.
Tamam, haftaya o zaman tekrar buluşacağız.
Ama zaten diyaloglar çok zaman alan bir şey değil mi abi?
Var, yazdım diyor.
Yok, diyalog yazmamış.
Ha. Dur bakalım, sen bize bir tretman getir de biz bir düşünelim. Sen de düşün bu ortaklık meselesini falan. Şunun garantisini veriyorum. Berbat bile olsa okey go diyeceğim sana. Ama çok berbatsa %30'unu vermem tabii. Film çok kötü olduktan sonra sürekli seninle alay ederim. Yani bütün egonu silerim falan yani.
Hocam onlar sizin rutininiz zaten.
Bak ya. Ha, iyi ihtimali düşünelim. Ya iyi olursa?
Ki ben iyi olmasını planlıyorum zaten.
Ne kadar iyi olacağını bekliyorsun?
Kendi boyumu aşacağını düşünüyorum. Senaryo evet kulağa kötü ve çok klişe geliyor. Bu da zaten sizden kaynaklanan bir şey. Daha önceki olmaz öyle saçma şey. Ta çok eski Nazım'ın olanı.
Yine bana geldi.
Senaryolar çok önemli değildir. Bir kalemi bile çekebiliriz olayından dolayı.
Onu Ridley Scott için söyledim ama senin için değil.
Kesinlikle katılıyorum ama buradan egomu birazcık tatmin etmek zorundayım. 52 Hz evet çok kötü. Teknik bakımdan rezalet ama ben hiçbir şey bilmiyordum. Bunu çekiyorum.
52 Hz seyrettiğimiz için seni işe aldık.
Bir basamak oldu zaten benim için hayatımda şu anda.
Onu 2000 kişi seyretmişti değil mi?
Evet, 2400.
Bunu en az 4000 kişinin <laughs> seyretmesini bekliyoruz. Peki sana bir şey soracağım. Yaptık, film de çok iyi oldu. Hatta belki küçük bir festivalde ödül aldı, bir şey oldu. Sonra geldi BKM kapıda bekliyor. Gidecek misin?
BKM'ye gitmem herhalde.
Evet, kayıt altına aldık. Nereye gidersin peki?
O konuyu da mesela hiç bilmiyorum. Ne kadar iyi olduğunda ne olabilir ki?
Bunun kararını doğru vermen gerekiyor. En son Duygu burada babalaya gidersin dediğinde neler olduğunu hepimiz biliyoruz. Dikkatli kur cümlelerini.
Tamam, ben sana söyleyeyim. Hiçbir bize yükümlülüğün yok. O yüzden %30 fazla. Anlatabildim mi? Yani biz derken ben para koydum, yaptım. Film çok iyi olmadı ama sen parladın. Bu sana yazıyor. Bana bir yararı yok bu.
Hocam size de yazar ya. Artık uzun metrajınız var derler.
Ne olur mu lan prodüktör olarak?
Olsun. Ya hocam yine de en azından şey diyemezler hani. Yaptık dersiniz hocam.
Ay
Bora var ya Bora.
Yaptık oldu.
Cannes'da ödül alan, işte onu biz çıkardık.
Bora pazarlamayı hiç bilmiyor ya.
Evet ya, çok. Mustafa Bey, siz executive producer olarak bir şey söyleyecek misiniz?
Olur. Yok daha ortada hiçbir şey yok. Konuşacak bir şey yok. Yani senaryo vesaire. Çatapat olacak mı?
Yani çatapat normal tabanca olacak çatapat.
Normal tabanca derken?
Tamam işte normal tabancaya çatapat.
İçine gerçek mermi koymayın oğlum başımızda.
Yok. Zaten patlatmayacağız onu.
İlker Canikligil'in setinde adam öldü diyor.
Post.
Alec Baldwin vakası yaşanmasın burada.
Mustafa, sen para koyuyor musun bu arada?
Koyuyorum. Sen koy dedin diye koyuyorum.
Ha.
Yoksa kendim yanıp tutuşmuyorum.
Yani şöyle, bütün fasiliteleri ben koyuyorum. Cash'in de yarısını sen koy ki sana da bir yüzde verelim.
Tamam. Estağfurullah. Hiç gerek yok öyle bir şey.
%7 olur mu?
%7 ideal benim için.
İkiye bölünmeyecek. <laughs>
<laughs>
Hocam benden ne bekliyorsunuz görev olarak?
Önce şu tretman bir çıksın.
Tamam.
İşte arkadaşlara yanınızda birileri olsun. Yani Mertcan hep gelsin zaten. Sesçi mesçi var mı?
Evet. Sesçi yok.
Birisi gelsin ses yapsın. Gerekirse yeni bir stajyer alalım. Sesçisiz olmaz. Her şeyi sen yapamazsın.
Zaten diğer filmdeki en büyük problem sesti. Yani ses de inanılmaz kötüydü.
Biliyorsun ses en önemli şey.
Çok önemli.
Tamam çocuk, görüşmek üzere.